Merhaba arkadaşlar. Bu canlı yayınımızda her gün olduğu gibi Bitcoin ve altcoin'leri etkileyen birçok grafikleri inceleyeceğiz ve teknik analiz doğrultusunda piyasanın yönünü daha da bizler için netleştirmeye çalışacağız. YouTube ve TikTok üzerinde canlı ekran paylaşımlı yayını izleyebilirsiniz. Diğer platformlarda kalite düşük olabilir. Öncelikle Bitcoin grafiğini dört saatlik olarak karşımızda görelim diye açarak başlamak istedim. dört saatlik grafikte Bitcoin baktığımızda büyük resimde bir yükselen yapıda hala. Ama bunu parça parça bakmak istediğimizde bu kısımda bir yükselen trend, ondan sonra bir akümülasyon süreci, yani bir yatay hareket, bir birikme ve sonrasında bir düşen trend görüyoruz. Biz tüm bunların ne anlama geldiğini teknik analizle detaylandıracağız. Herkes hoş geldi. Şimdi şöyle bir Bitcoin'in genel durumuna baktıktan sonra bir grafiğin çizimlerle birlikte detaylarını incelemeye başlayalım. Bitcoin'de biraz daha yakın plana geldiğimizde düşen trendde olduğunu söylemiştik. Hem sarı düşen trend altında tepki almaya devam ettiğini görüyoruz. Özellikle dünkü aşamada burayı kıramadı ve tekrar aşağı tepki almaya devam ediyor. Eğer ki satıcılar çok kuvvetli olsa bu tarzda tepki alımlarda çok daha sert düşüşler görebiliriz. Daha önce çok fazla gördük. Ama ne tam bir satış oluyor, piyasa tamamen çöküş yaşıyor, ne de bütün bütün hacimlenip yukarı doğru gitmeye çalışıyor piyasa. İkisinin karması bir halde, ne yapacağı belirsiz bir halde sıkışmaya devam ediyor Bitcoin. Bir önceki yayında da söylediğimiz gibi sarı düşen trend ve mor dönüşüm alanı arasında sıkışma hızla devam ediyor arkadaşlar. Bu sıkışma nereye kadar devam edecek? Maksimum beş gün daha devam edebilir. Ondan sonra bir yön seçimi yapması gerekiyor. Ya kırıp hacim bulup yukarı yönlü bir hareket göreceğiz ya da seksen üç bin beş yüzün altını tekrar deneyen hareketler göreceğiz. Ama bizim Öncelikli olarak düşünmemiz gereken trend ne yöne ise o yöne bir kırılım beklemeliyiz. Bu daha doğru olacaktır. Hem düşen kanal hem de düşen trend altındayken Bitcoin bu noktada yukarı kırılımın çok kuvvetli olmadığını söyleyebiliriz. Ancak ve ancak seksen üç bin beş yüzün üzerine tutunması ve bu bölgeyi koruması da kritik önem taşıyor. Bunu da göz ardı etmemekte fayda var. Tüm bunlara bakıldığında Bitcoin'de biraz daha belirsiz bir hafta yaşayacağız ve aldığınız tüm işlemlerde siz de fark ediyorsunuzdur. Son bir buçuk haftalık kısımda likiditasyonu temizleyerek piyasa ilerler her zaman ama son bir buçuk haftada çok daha agresif şekilde aşağı ve yukarı hareketler geliyor piyasada. Ve dolayısıyla ne short ne long işlemi çok fazla fırsat oluşturmuyor. Bu dönemleri ben yıpratma dönemleri olarak adlandırıyorum. Bunu Aralık döneminde de yanılmıyorsam çok uzun bir süre iki buçuk üç hafta hareketsiz ve sadece likidite temizleyen bir piyasa izlemiştik. O aşamada te- teknik analizi takip edenler yıpranmaması gerekiyor. Disiplininden vazgeçmemesi gerekiyor. Tek yapılması gereken tabii ki denenebilir ama işlemleri azaltmak gerekiyor. Günde beş on işlem alıyorsanız bunu bir ikiye düşürmek zorundasınız. Çünkü piyasa kararsızlık içerisinde sürekli likidite temizliği yapıyor arkadaşlar. Yayının baş kısmını kaçıran varsa YouTube'daki tekrarını veya başa sararak izleme özelliğini kullanabilir. Bu arada beğeni butonlarına basarsak daha fazla kişiye ulaşmak için yardımcı olacaktır arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de durum bu. Karmaşıklık, karmaşık süreç devam ediyor. Fakat dün bir grafik paylaşmıştım Twitter üzerinde. Bu grafikte şöyle bir trend çizmiştim. Bir yükselen trend vardı burada ve bu yükselen trendi aşağı kırmaya zorladı. Bu noktada para artık Bitcoin'den biraz daha çıkmaya yönelik hazırlanıyor diye paylaşım yapmıştım. Bu trendi revize ettim. Bu noktada daha önce belirlediğimiz, takip ettiğimiz bir trendti. Burada takılma yaşayıp tekrar yukarı döndü. Dolayısıyla burada Bitcoin çıkışının bu trendi engellediğini görüyoruz. Ve dolayısıyla Bitcoin dominans yükselişine devam ediyor. Bu da demek oluyor ki altcoin'leri de ezmeye devam ediyor. Hele ki Bitcoin'de böylesine kararsızken ne yazık ki altcoin tarafında da çok umutlu şeyler göremiyoruz.
Şöyle bir yapı var. Düşen kamaya benzeyen bir yapı. Daha önceden çokça alışık olduğumuz bir yapı. Bu yapının genel itibariyle yüzde doksan oranda yukarı kırdığını biliyoruz. Şöyle bir kırılım geldi de varsayabiliriz. Burada e, bize tehlike çanları çalıyor Bitcoin dominansın artışı açısından. Bir de size günlük resimde bir şey hatırlatmak istiyorum. Daha önce yetmiş dört seviyesinden gelen bir trendimiz vardı. Bu noktada dokunmuştu dominans ve şu anda o trendi, yeşil trendi kırmaya zorluyor arkadaşlar. Üzerinde tutunma yapamasa da bu trendi kırıyor. Bu trendi kırması ne demek? Bitcoin'e giren paranın çok daha hızlanabileceğini bize gösteriyor. Bu da demek oluyor ki tekrardan hem spot alım tarafında hem de long işlem alma tarafında bizi sıkıntıya sokacak bir piyasa süreci yaşayacağız. Yani genel olarak ne, de, ne dedik? Ufak bir özet geçecek olursak Bitcoin'de yön belirsiz ama trend aşağı olduğundan dolayı aşağı kırılımın beklediğimizi söylemiştik. Durum bu şekilde. Bir diğer taraftan U S D T dominans, yani paranın, nakitte bulunan paranın ne yaptığını soracak olursanız o da yükseliş trendinin altında kapanış yaptı, retest yaptı. Buralarda dolanıyor. Yani para nakitten çıkmak istiyor. Çıkmaya hazır. Paranın nakitten çıkması pek çok farklı yere gidebileceği gibi ağırlıklı olarak Bitcoin'e veya altcoin tarafına gideceğini de net bir şekilde anlayabiliriz. Ama tüm bu altcoin güçlenme sürecinin oluşması için ihtiyacımız olan şey Bitcoin'in kuvvetli şekilde yukarılara çıkıp seksen altı bin beş yüz üzerinde tutunma göstermesi. Bir de Others dominansa bakalım ki düşen kanallar üzerine düşen kanallar takip etmeye devam ediyoruz. Sert düşüşleri sertleştirerek devam ediyor. Neyin düşüşlerini? Altcoin'deki paranın düşmeye devam ettiğini görüyoruz. Paranın altcoin'den çıkmaya devam ettiğini görüyoruz. Yine burada yükselen, düşen kanalın tepesine, yani sekiz seviyelerini tekrar deneyecektir. Bu bölgeden de çıkış arayamazsa, bulamazsa kanalın dip bölgesi demek yine altcoin'lerde derinleşen düşüşleri bizlere gösterecek. Evet, belki artık çok düştük, fiyatlarda fırsat günleri oluşmaya başladı gibi düşünenler olabilir. Her zaman olduğu gibi sizlere bazı fenomenler tarafından artık fiyatlar Örnek veriyorum, üç dört senenin öncesi fiyatları artık alım yapılabilir gibi saçma sapan hiçbir dayanağı olmayan konuşmalar size yansıyabilir. Size ricam böyle gereksiz ve altı boş şekilde ilerleyen fenomenlerden uzak durmanız. Nakitte bekliyorum demiş bir arkadaşımız. Kesinlikle ve kesinlikle son dört aydır bahsettiğimiz gibi çok mantıklı bir karar olacaktır nakitte beklemek. Evet, çokça zararı olanlar vardı. Konuşuyorduk. Binlerce dolar ekside ya da long pozisyonu var, hala eksi yazmaya devam ediyor. Kol kesilir mi diye sorulduğunda ben size hiçbir zaman satın diyemem ama piyasanın da düşmeye devam edeceğini her zaman hatırlatarak ilerlemeye çalıştım. Ve bugün de çok parlak bir zemin olmadığını söyleyebiliriz. Biz boğa görünüşünü istiyorsak, boğasal hareketleri, yani durmadan artan bir piyasa görmek istiyorsak, bunun için tek ihtiyacımız olan şey nedir? Bitcoin'in yeni rekorlar kırıp piyasaya para çekmesidir. Tıpkı daha önce yaptığı gibi arkadaşlar. Şurada bir akümülasyon süreci geçirdi. Bakın bir düşen trend yapısı oluşturdu. Yukarı atmaya çalıştı, tekrar düşmeye devam etti. Yukarı atmaya çalıştı, tekrar düşmeye devam etti. Ve artık buradan yavaş yavaş sıyrılmaya başladı. Peki altcoin'lere ne zaman para geçti biliyor musunuz? Şöyle ufak bir karşılaştırma yapalım. Alta yine bu sefer Solana'yı almıştık geçen. Bu sefer X R P'yi alalım. Şöyle çizimleri de gizlersek. Bitcoin'in bu noktada aynı hizaya getiriyorum grafikleri de. Şöyle, evet. Bitcoin artmaya başladığı ve artışını hızlandırdığı ve neredeyse sonlandırdığı kısımlarda bakın tam bu nokta. Diğer yandan alttaki grafiğe bakın, X R P'ye. Bitcoin'in sert şekilde zirvesini bitirdiği ve biraz yatay ilerleyeceği kısma geldiğinde daha yeni artmaya başlıyor. Bakın buradan sert artışına başlayarak Bitcoin yatay olduğu sürece devam ediyor. Ama Bitcoin ne zaman tekrar çekilmeler gösteriyor aşağı yönlü, burada yine takılmalar oluşuyor. Yani Bitcoin'deki paranın, Bitcoin dominansın bizim için altcoin yapısını okumamız için çok büyük bir etmen. Ben her zaman tüm paylaşımlarımda, tüm içeriklerimde Bitcoin dominansı ön plana çıkartıyorum ki yatırımcılar, insanlar aşina olsun. Bazı kimseler Bitcoin dominansa göre bu yorumların doğru olmadığını düşünebilir ama Bitcoin dominansın çok büyük, majör bir belirleyici olduğunu unutmamak gerekir. beş yüz binden yirmi bin kaldı, maliyete gelir mi? Gelmez açıkçası. Yani bunun gelmesi kumar masasında bir kumar oynamaktan daha zor bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü zaten düşmeye devam eden bir piyasadan bahsediyoruz halihazırda. Hala düşmeye devam eden, düşmeye doyamayan ve derinlikle düşmeye çalışan bir altcoin piyasası görüyoruz. Neden geriye dönmez diyorum biliyor musunuz? Şöyle bir mesela grafik açalım. Mina Coin çok fazla seveni vardır. Mina Coin. Mutlaka belki aranızda da Mina Coin tutan, tutmak isteyenler olabilir. Şöyle bir Mina Coin grafiğine bakalım. O zaman Mina Coin'i tepeden alanlar bakalım bugün o parayı geri kazanabilmiş mi? Şöyle bütün çizimleri siliyorum. Günlük grafiği alıyorum. Ve şöyle bir resim karşımıza çıkıyor. Mina Coin'in market cap'i de öyle düşük bir coin değil arkadaşlar. Yani bilinen bir coin gerçekten. Ve projelerine de güveneni çok olan bir coin. Ama ne olmuş? dört buçuk beş dolar seviyelerinde dolanırken iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmi iki yılına geldiğimizde iki iki buçuk dolarlardan, iki bin yirmi üç yılında da bir doların da altına inen bir Mina Coin görüyoruz. Şimdi siz diyorsunuz ki bana, ben buradan aldım. yüzde doksan neredeyse zarardayım. Evet, beş yüz binden yirmi bin kalması demek yüzde doksandan daha fazla bir zarar demek. Bu geri döner mi diyorsunuz? Şu kadar bir tepe yapmış Mina Coin. Sonrasında örneğin yirmi bini üç kat daha eklemiş. seksen bin yüz bine katmış. Belki burada siz heveslenip tekrar para soktunuz. Buradan sonra tekrar yüzde seksenlik bir düşüşle bütün parayı almış. Yani işin sırrı tek bir cümlede gizli arkadaşlar. Altcoin'ler yatırım aracı değildir. Bunun üzerine bir cümleye daha ihtiyaç duymuyorum. Bu cümle tek başına çok belirleyici olduğunu düşünüyorum.
Altcoin'ler yatırım aracı değildir. Altını çiziyorum. Bir kripto para trader'ı olarak sizlere bunu söylüyorum. Altcoin ancak ve ancak bir noktada alınır. Hedef ve stop belli bir şekilde bir noktada alınır ve sonrasında ya stop'a gelir elinden çıkartırsın ya da hedefe gelir satar karını alırsın. Bunun bir üçüncü ihtimali yok. HODL dediğimiz kavram altcoin, bütün paramla altcoin alayım bekleyeyim demek değildir arkadaşlar. HODL yapmanın tek bir mantığı vardır. O da bir HODL sürekli duyuyoruz değil mi? HODL nedir? Bu arada beğeni butonlarına basıyor muyuz arkadaşlar? Daha çok kişiye ulaşalım. Pis bilgiden kurtulup daha temiz bilgiyle herkes yoluna devam etsin istiyorum. Şimdi HODL nedir HODL? Örneğin beş yüz bin arkadaşın örneğinle devam edelim. beş yüz bin T L'niz var ve diyorsunuz ki beş yüz bin T L ile ben gidip direkt olarak altcoin alayım. Tamamıyla. Bu hodl etmek değildir arkadaşlar. Çünkü neden? Bunun cevabı altcoin'ler yatırım aracı değildir. O yüzden bizim hodl edebilmemiz için bir pariteyi düzenli olarak almamız gerekiyor. Kenardaki bütün parayı ortaya koymamız gerekmiyor. Tam tersine koymamamız gerekiyor. Yani ben aylık olarak Bitcoin almaya devam edersem benim hiçbir zaman stop koymaya ihtiyacım olmaz. Veya e, elimden çıkartmaya ihtiyacım olmaz. Ben senelerce çok uzun süre boyunca elimde tutabilirim Bitcoin'leri. Neden? Çünkü Bitcoin bir yatırım aracıdır. Ama bakın tekrar söylüyorum. Aylık, düzenli ve devamlı alım. Bunun haricindeki alımlar hodl değildir arkadaşlar. Ve bu düzenli ve devamlı alım hangileri üzerinde yapılabilir biliyor musunuz? Bitcoin ve Ethereum üzerinde yapılabilir. Geri kalan E T F'i olmayan hiçbir altcoin üzerinde böyle bir devamlı yatırım mantıklı değildir. Çünkü altcoin'ler manipülatif yatırım araçlarıdır. yüzde doksan dokuza kadar düşer.
Bunu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Herkesin bir hayali var. Herkesin hayali genel olarak şuna dayanıyor. Bir coin alsam, o coinle milyoner olsam, yüz dolar yatırsam on bin dolar olsa. Böyle haberlerle manipüle oluyorsunuz ve sonrasında bütün birikmiş paranızı çarçur etmek zorunda kalıyorsunuz. Yani buna kanmamanızı rica ediyorum. Bu algıdan artık çıkın. Bitcoin veya kripto paralar zengin olma aracı değildir. Bakın, şu yatırım zengin edebilir. Aylık düzenli ve devamlı Bitcoin alan birisi beş altı sene sonra nereye geleceğini kestirmek çok zor. Gerçekten bence çok yüksek noktalara getirebilir bu yatırım türü. Ama diğer yandan bütün kenardaki paranızı alıp bir altcoin'de bekletmek çok aşırı derecede yanlış, kumar bile değil, tamamen kaybı kabullenen bir harekettir. Şöyle birkaç altcoin'in yapısına bakacak olursak zaten çok bilinen coinlerin bile ne kadar düştüğünü gördüğümüzde birazcık aklımız başımıza gelecektir. Örneğin A A V coin daha Kasım ayında dört yüz dolar olan A A V coin şu anda yüz otuz sekiz dolar. yüzde altmış altı bir düşüş yaşamış. A A V belki ilk onda on beşte sayabileceğimiz altcoin'ler arasında. Onun dışında Pepe Coin. Pepe Coin'in ne kadar favori olduğunu, yüzde beş binlik bir yükseliş yaptığını herkes aşikar bir şekilde biliyordur. Ama iki yüz seksen dörtlerden sonra nereye kadar düştü? yüzde seksen birlik bir düşüş yaptı. Yani neymiş? Altcoin'ler yatırım aracı değilmiş arkadaşlar. Mesela şimdi yine bir arkadaşımız soruyor. Bir tane coin'in boğa hedefi kaçı görebilir? Yani daha ortada boğa yok. Boğasal hareketlerin belirtisi yok. Boğanın oluşması için gereken Bitcoin hareketi yok. Ama siz diyorsunuz ki şu altcoin'de, şu altcoin boğada kaçı görür? Yani bu soru yanlış. Anlatabiliyor muyum? Yani bakış açımı yansıtabiliyor muyum? Yaz kış benzetmesi bile yapmıştım geçen yayında. Biz yaz ayına boğa diyorsak kış ayı bizim için ayı sezonu. Ayıyı gör- görmezden gelemezsiniz. Bir güneş açtı diye hava ısındı diyemezsiniz. Henüz yaz gelmedi.
Yani alt, altın alt arkadaşlar alt coin'i sormuş. Alt isimli olan coin'i. Başladığı noktayı şurası kabul edersek açılış noktasını sadece ve sadece buradan düşmüş arkadaşlar. yüzde doksan üçlük bir düşüş yapmış. En tepeden baksak yüzde doksan yedilik bir düşüş yapmış. Hiç kendinizi kandırmayın. Bu boğada eski yerine gelirse zaten ben on kat para kazanırım gibi böyle bir aldanış içerisine girmeyin arkadaşlar. Bunun tekrar bir ihtimal, hadi ki hacim görsün diyelim. Bir ihtimal tercih edilsin diyelim diğer coinlere nazaran. Diyelim alt çok meşhur ve popüler bir coin haline geldi. O bile belki beş sene sonra o seviyelere gelecek. Ama o beş sene sonra ya kadar siz belki buradan bir yüzde doksan daha düşeceksiniz. Paranız tamamen hiç olacak. Sonrasında belki delist olacak bu coin. Yani bu coin'in hiçbir e, güvenilir tarafı yok. Bakın size en majör coin'leri veriyorum ki bunu sormayın bile bana zaten. Ben size en kaliteli, en üstte bulunan coin'lerin bile ne hale geldiğini söylüyorum. Eğer umut almak istiyorsanız, boğada şu kadar yükselir diyeceğiniz, diyecek kişiler arıyorsanız o ben değilim arkadaşlar. Benim yaptığım iş şu. Hangi coins'i alırım? Giriş noktam bellidir. Hedefim bellidir. Stop'um bellidir. Ben bundan sonra bu coin'e dönüp bakmam arkadaşlar. Bu kadar basit. Altcoin yatırımı olarak yapabileceğiniz en kaliteli yol budur. Başka ne sor- sorular var bakalım. Yani genel olarak düşüncelerimi anlattığımı düşünüyorum. Beğeni butonlarına basarsanız e, çok daha bizim için yararlı olur. Daha fazlalaşmak için, büyümek için ve daha çok kişiyi doğru yolu gösterebilmek için çabamız karşılık bulmuş olur. iki bin on yedi iki bin yirmi bir gibi boğa olmayacak, olacak mı ya da olmayacak mı? Bunun sebebi ne diye soran var. E, bunun sebebi tabii ki bir tanesi öyle mil-, binlerce, milyonlarca coin'in olması. Yani paranın akacağı çok fazla coin'in olması birinci seçenek. İkincisi de e, bunun bir göstergesi olması gerekir. Ben size iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi altıda boğa yaşamak zorundayız diyemem. Bunu kimse de diyemez. Sadece umut edebilir. O yüzden biz göstergelere bakacağız. Eğer o günün şartları boğayı getirecek gibi ise O şekilde devam edeceğiz. Ama değilse yine beklemeye, doğru hareket etmeye çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yayını beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.